Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Orta Doğu'da inanılmaz gelişmeler yaşanıyor. Bugün de A B D Başkanı Donald Trump'ın Körfez çıkarmasında yaşananları ele almak istiyorum. Trump bin deve yüküyle para kaldırdığı Körfez turu sırasında Suriye'ye karşı yaptırımları kaldıraca- kaldıracağını duyurdu. Tabii büyük bir gelişme. Bununla yetinmeyip bugün H T Ş'nin Cumhurbaşkanı ilan ettiği Ebu Muhammed el-Colani ile görüştü. Ahmet el Şara ile gerçek ismiyle. Görüşme A B D ile Körfez İşbirliği Konseyi zirvesinin paralelinde Suudi Veliaht Prensi Muhammed Bin Selman'ın ev sahipliğinde gerçekleşti. Dışişleri Bakanları da katıldı. Trump, Colani ve Muhammed Bin Selman arasındaki üçlü toplantıya Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan da çevrim içi olarak katıldı. Görüşme otuz üç dakika sürdü. Trump, Veliaht Prens Muhammed Bin Selman, Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Suriye yönetimiyle yaptığım görüşmelerin ardından Suriye'ye yeni bir başlangıç için gerçek bir şans vermek üzere bu ülkeye uygulanan tüm yaptırımları kaldırmaya karar verdim dedi. Muhammed Bin Selman'ı kastederek ah şu Veliaht Prens için neler yapıyorum diye de takıldı. Suriye kararının mimarı olarak işte bu koşullarda Muhammed Bin Selman ile Erdoğan öne çıkıyor. Beyaz Saray basın sözcüsünün paylaştığı bilgiye göre bu görüşmede Trump, Colani'den beş şey istedi. Trump'ın ifadesiyle bu talepleri şöyle sıralayalım. Abraham anlaşmalarına katıl, Suriye'deki tüm yabancı teröristlerin ülkeden ayrılmasını sağla, Filistinli teröristleri sınır dışı et, IŞİD'in yeniden toparlanmasını önlemek için A B D'ye destek ver, Kuzeydoğu Suriye'deki IŞİD kamplarının yönetimini üstlen. Önce bu taleplerin ne anlama geldiğini, ardından da yaptırımların kaldırılmasını temin eden faktörlerin, kolaylaştırıcı faktörlerin neler olduğunu anlatmaya çalışacağım bugün. Abraham anlaşmalarına katılmak evvela teknik olarak savaşta olan Suriye ile İsrail arasındaki bu duruma son vermeyi, yetmiş dört ateşkesini kalıcı barış anlaşmasına dönüştürmeyi, İsrail'i tanımayı ve ilişkileri normalleştirmeyi gerektiriyor. Bunun üzerinden e, ayrıca ekonomik ve güvenlik alanında ortaklıklar yükseliyor. Abraham anlaşmalarının çerçevesi oldukça geniş. Suriye kırk sekizde kurulduğu andan itibaren İsrail'i tanımadı. İsrail e, işgal altındaki Filistin toprakları ile ilgili Şam'ın tutumuna ilaveten altmış yedide Suriye toprağı olan Golan Tepelerinin işgaliyle sonuçlanan savaş ve Kuneytra'nın geri alındığı yetmiş üçteki düzeltme savaşı iki ülke ilişkilerindeki düşmanlığın temelini oluşturuyor.
Suriye'nin resmi literatüründe bu devletin adı İsrail değil, işgalci Siyonist varlık idi. İdi diyorum çünkü durum değişiyor. Colani yönetimiyle birlikte Şam artık İsrail devleti ifadesini kullanıyor. Bu zaten direkt tanıma anlamına gelen bir tutumu sergiliyor. Geçmişte A B D ile Türkiye'nin arabuluculuğundaki görüşmeler barışı temin etmemişti. Son görüşmeler iki bin sekizde Erdoğan'ın dolaylı arabuluculuğunda yapılmıştı ve dökme kurşun operasyonuyla bu görüşmeler duvara çarpmıştı. Ee, İsrail, Esad rejiminin yıkıldığı gün Golan'daki Şeyh Dağı'ndan başlayarak Kuneytra, Şam kırsali ve Dera'nın batısında işgali genişletti ve Güney Suriye'yi tampon bölge dönüştürme hedefini ilan etti. İsrail'in Golan'dan çekilme niyeti hiçbir zaman olmadı. Bu konuda gayet e, açıklar olsaydı bu sözünü ettiğim barış girişimleri zaten sonuç verirdi. İkinci taleple ilgili de şunu söyleyebilirim. Suriye'deki yabancı teröristlerden kasıt, Esad yönetimine karşı Batı Körfez İttifakı'nın yürüttüğü kirli savaşta muhalif güçlerle aynı safta yer almış olan Avrupalı, Asyalı, Afrikalı ve Orta Doğulu cihatçılar. Bunlar arasında tabii popüler olanlar var. Herkesin duyduğu, bildiği Çeçenler, Uygurlar, Özbekler vesaire. Ayrıca Mısırlılar, Tunuslar, Ürdünlüler, Arnavutlar, Fransızlar, Türkler vesaire hepsi e, yabancı cihatçı ya da işte Trump'ın deyimiyle teröristler arasında yer alıyor. Pek çok milletten militan var. Peki Colani bunlarla ilgili nasıl bir yaklaşım sergiledi? Colani yabancı cihatçılardan en az yedisine albay ve tuğgeneral rütbeleri verdi. Onları yeni orduya yerleştirdi. Diğer yabancı cihatçılara da vatandaşlık sözü verdi. Tabii tepkiler geldi. Trump yönetiminin yaptırımları hafifletmek için öne sürdüğü sekiz koşul arasında ne vardı? Yabancı cihatçıların üst düzey kadrolara yerleştirilmemesi de vardı. İkinci e, ikili görüşmelerde e, Amerikalılar özellikle Colani'nin atama kararlarını dondurduğu yönünde temin edildi. Yani evet karar verildi ama bunlar donduruldu denildi. Fakat Trump yönetiminin yerli cihatçılarla ilgili bir çekincesi yok. Bunlar zaten bu koşullarda hiç, hiç kimse tarafından konuşulmuyor, gündeme getirilmiyor. Özünde yerli ve yabancı cihatçılar A B D'nin Suriye devletini çökertme planına omuz vermiş unsurlar. NATO'nun gayri nizami askerleri desek çok da abartmış sayılmayız. Bunu bizzat Amerika, Amerikan tarafında eski Ulusal Güvenlik Danışmanı Jack Sullivan iki bin on ikide dönemin Dışişleri Bakanı Hillary Clinton'a yazdığı bir e, gizli yazışmada daha doğrusu itiraf etmişti. El-Kaide Suriye'de bizim tarafımızda demişti. Colani de işte başına on milyon dolar ödül konulduğu halde İdlib'de kendi emirliğini kurdu. Otoritesini tesis etti. Hedef alınmak bir kenara A B D'den anlayış gördü, torpil gördü ve aracı kurumlar ya da üçüncü taraflar üzerinden fonlandı. Yani korundu ve büyümesine yardım edildi. Colani çıkıp Amerikalılara şimdi biz aynı saf, saftaydık dese yeridir. Ama IŞİD'den doğmuş, El-Kaide ile müttefik olmuş, H T Ş'nin sicili var ve bu sicil e, işte Suriye'nin esir ya da rehine alınmasına yarıyor. Yani Suriye'ye her türlü koşulu dayatmaya yarıyor bu durum. Cihatçılar dün kullanışlıydı. Bugün de hakim güçler Suriye'yi istedikleri ülkeye çevirmek için onların durumunu kullanıyor. Üçüncü talep olarak sınır dışı edilmesi istenen Filistinlilere gelince Trump bunları terörist olarak nitelendiriyor. Filistinler kırk sekizdeki Nekbe'den bu yana, yani büyük felaket ve sürgünden bu yana Suriye'de barınıyor. B M kayıtlarında hepsi mülteci statüsünde, şimdiye dek farklı kentlerdeki kamplarda yaşadılar. Onlarca yıldır daha doğrusu İsrail için onların sürülmesi isteniyor, talep ediliyor. IŞİD'e karşı A B D ile ortaklık ve IŞİD'lilerin tutulduğu hapishanelerin e, H T Ş yönetimine, devrine gelince, yani bu konudaki taleplere gelince halihazırda bu ortaklık Sdg ile yürütülüyor. Suriye Demokratik Güçleri ile yürütülüyor. Bu konuda A B D ile işbirliğine Colani de can atıyor. Bunu meşruiyetin zemini olarak görüyor. Yani meşruiyeti kazanmanın zemini olarak görüyor. Bu gerçekleşirse S D G'nin pozisyonu zayıflayacaktır. Ankara'nın amacı ya da talebi de bu yönde zaten. Gelelim yaptırımların kaldırılması ve ikili görüşmeyi mümkün kılan faktörlere. Yaptırımlar İsrail'e düşman, A B D'nin Orta Doğu düzenine aykırı, İran ve Hizbullah'a müttefik, Filistinli örgütlere destekçi bir Suriye'yi çökertmek için tasarlandı. Özellikle yaptırımların son halkası olan Sezar yasası ile yapılan dayatmalar Suriye'yi ekonomik çöküşe sürükledi, Suriye'nin belini kırdı. Yaptırımlar sonunda işte amacına ulaştı. Rejim çöktü. İran unsurları Suriye'yi terk etti. Hizbullah'ın hayati ikmal hatları kesildi.
Yaptırımları hemen kaldırmamalarının nedeni ise yeni Suriye rejimini şekillendirmek için hala bunların işlevsel olmasıydı. Şam'la temaslarda nabız yoklandı. Amerikan tarafı açısından söylüyorum. Gidişat tatmin edici bulundu. Yani temkinliler ama şimdi bir şans verme gereği duyuyorlar. Nihayetinde A B D için amaç hasıl oldu. Yeni rejim Amerikan düzenine göre istikamet alıyor. iki bin on birden itibaren Suriye'deki kirli müdahalelerin tarafları elbette şunun farkındaydı. Suriye yıkıldığında burada İsrail'e düşman bir rejimin kurulmasına asla izin vermeyecekler. Bu kesindi ve bu oluyor. Trump bu konuda açık konuştu. Dedi ki bu yaptırımlar zaten önemli bir görevi yerine getirdi. Ardından da ne dedi? Suriye'ye fırsat vermemizin zamanı geldi ve onlara şans diliyorum. Sonucun iyi ve mükemmel olmasını umuyorum. İfadeler bu. Trump yönetimi yaptırımları hafifletmek için Şam'a önce sekiz ardından dört koşul e, ileri sürdü. Colani yönetimi de bazı teminatlar verdi. En önemli taahhüt ne? Yeni rejimin İsrail'i tehdit etmeyeceği, Suriye topraklarının İsrail'e karşı saldırıların üssü haline gelmesine izin ver, verilmeyeceği sözüydü. Bu Amerikalılar açısından son derece dikkate değer bir taahhüt olarak görülüyor. Dahası Şam'ı ziyaret eden iki Amerikalı kongre üyesine İsrail'le Abraham anlaşmalarının müzakere, müzakerelerine başlayabilecekleri mesajı verildi. Bunun yanı sıra daha e, ilk günden itibaren H T Ş yönetimi Filistinli kampları bastı. Suriye yönetimiyle işbirliği yapmakla suçladıkları Filistinli örgütlerin ofislerini kapattı, mal varlıklarına el koydu. İslami Cihad'ın temsilcisini tutukladılar ki İslami Cihad Suriye'deki çatışmalarda hiçbir şekilde yer almamıştı. Ama ne oldu? İşte Hamas devreye girdi. Bunun üzerine İslami Cihad'ın temsilcisini bıraktılar. Fakat durum nedir? Filistinli örgütlere Suriye sahnesini dar ediyorlar. Buralarda faaliyet yürütmelerine izin vermiyorlar. İsrail'i tatmin etmeye çalışıyorlar. Hamas'a da Suriye'de faaliyet yürütmemesi söyleniyor. Türkiye üzerinden yürütüyorlar Hamas'la temasları, bunu da vurgulayalım. Filistinlere bunun yapılabileceği e, açıkçası kimsenin, bu kadar ileri gidebileceği daha doğrusu kimsenin aklına gelmezdi. Bunlar cihatçılar eliyle yürütülen operasyonlar. Colani Trump'a yaranmak için başka tekliflerde de bulundu. Şam'da bir Trump Tower inşa edilmesini önerdi. Suriye'nin petrol ve doğalgaz sahalarının imtiyazlı bir şekilde Amerikalı şirketlere verilebileceği mesajı iletildi. Pentagon'un yeni Suriye ordusunun eğitilmesi ve donatılmasından yer almasının almasını istediği de öne sürüldü. Tabii bunun yani doğru olup olmadığını bilmiyorum bu son söz, son söylediğimin. Yanı sıra İran'a karşı işbirliği öneriliyor. Bu zaten tekrarlanan bir şey. Yani çok açık bir şekilde Colani'nin kendisi de e, İran'ı kovduk daha ne istiyorsunuz anlamına gelen ifadeler kullandı birkaç kez. Hizbullah'ın Suriye üzerinden silah ve mühimmat tedarik etmesine izin vermeyecekleri konusunda da hem Amerikalıları hem İsraillileri temin ediyorlar. Bu tekliflerin bazıları Trump-Colani görüşmesinde de gündeme getirilmiş. Beyaz Saray'ın açıklamasından görüyoruz bunları. Bu açıklamaya göre Colani görüşmede İranlı, İranlı e, askeri güçlerin Suriye'den çekilmesini tarihi bir fırsat olarak dile getirdi. Suriye'nin kimyasal e, silah stoklarının yok edilmesi ve terörle mücadelede A B D ile ortak çıkarlar olduğu vurgulandı. IŞİD ile, pardon İsrail ile e, yetmiş dörtte imzalanan e, kuvvetlerin ayrılması anlaşmasına bağlılık yinelendi Colani tarafından. Suriye'nin Doğu ile Batı arasında jeopolitik bir köprü olma hedefinden söz edildi. Yani biz Doğu ile Batı arasında bir e, e, koridor olabiliriz. Türkiye'nin şimdiye kadar küresel olarak e, emlak değerimiz yüksek derken yaptığını şimdi Suriyeliler Amerikalılara teklif ediyor. Amerikan enerji şirketlerini Suriye'ye yatırım yapmaya da davet etti Colani Trump'la görüşmesinde. Beyaz Saray'ın açıklamasından anlıyoruz. Colani, A B D ile güçlü bir stratejik ortaklık ilişkisi kurmak istediği mesajı verdi. Verilen sözlerin takibi konusunda da ya da bu konuda kurulacak bir koordinasyon için Amerikan Dışişleri Bakanı Rubio ile H T Ş'nin Dışişleri Bakanı Şeybani yarın Türkiye'de bir araya gelecek. Görüşmeye Dışişleri Bakanı Hakan Fidan ev sahipliği yapacak. Colani ve Trump görüşmesinde diğer kolaylaştırıcı faktörler ne dersek onlarla ilgili birkaç şey söylemek istiyorum. Tabii yani Trump'ın bu açılımı diyelim. Neye bağlı? Ee, başka şeyler de var. Suudi Arabistan'la yapılan anlaşmaların bir hatırı var elbette. Tarihin en büyük silah alım anlaşmasına imza atıldı Riyad'da. Tek seferde yüz kırk iki milyar dolarlık mutabakat sağlandı. Amerikalı şirketlerle yapılan diğer anlaşmalarla birlikte ortaklığın parasal değeri üç yüz milyar doları aşıyor. Bunun yanı sıra Muhammed Bin Selman A B D'ye yönelik olarak altı yüz milyar dolarlık yatırım taahhüdünü tekrarladı. Bunu ilerleyen aşamalarda bir trilyon dolara çıkarma sözü verdi. Trump altı yüz yetmez bir trilyon olsun diyordu. Bunun sözü de alındı. Trump dönemini parlatacak altın yıldız bu şekilde asılmış oldu. Buna mukabil olarak Trump Gazze'de ateşkes beklediğini belirterek İsrail'i kızdıracak bir iki söz sarf etti. Amerikalı neokon ve neoliberal kliklerin Orta Doğu'da açtığı savaşları yerdi. Değişimin Araplara akıl veren ve iç işlerine karışan Batılılar, Batılılarla gelmediğini vurguladı. Bu sözlerle Araplar arasında Trump bizden yana hissi uyandırdı ve Muhammed Bin Selman'ı kırmayıp Colani ile de görüştü. Erdoğan'la Suriye'de işbirliğini de önemsiyor. Yani burada Erdoğan'ın da hatırı var. Onu vurgulamak için söylüyorum. Bu çerçevede Erdoğan'la e, yaptırımların kaldırılması talebini görüştüğünü söylemişti. Erdoğan'ın Colani-Trump görüşmesine online katılması tabii ki tesadüf değil. Colani'nin e, çizilen Amerikancı Siyonist rotada ilerlemesi için Erdoğan'a bir anlamda gardiyanlık ve rehberlik rolü de biçiliyor. A B D'nin H T Ş yönetimiyle işbirliğine girmesi, buna IŞİD'le mücadelede ortaklığı eklemesi Erdoğan'ın en fazla istediği şeydi. Bu angajmanın önünde işte IŞİD'in korkunç suç sicili, sekiz Aralık'tan itibaren Alevilere yönelik katliamları, Dürzilere saldırıları ve silah zoruyla herkesi yola getirme girişimleri engel olmuyor. Yeter ki H T Ş Amerikan ve İsrail çıkarlarına uygun olarak yeni Suriye'yi inşa etsin. Bunun önü açılıyor. Tabii burada bir şey e, size paradoks olarak gelebilir. Trump, İsrail'i İsrail hükümetinden daha fazla güvenceye alan bir yol izlerken Riyad'daki deklare ettiği yeni tutumuyla Netanyahu'nun Amerikan politikalarını sürüklemeye çalıştığı yerden uzaklaşıyor. Yani burada lafı Netanyahu ile Trump arasında oluşan çatlağa getirmek istiyorum. Netanyahu, Colani'nin şu aşamada tanınmasına şiddetle karşı. İsrail iki bin on üç iki bin on yedi arasında Golan tarafında Nusra cephesini destekledi. Ee, Nusra H T Ş'nin öncülü. Niye iki bin on yedide son buldu? Çünkü Nusra cephesi oradan uzaklaştırıldı. Yoksa bu destek devam ederdi.
Suriye'de rejimin çöküşünü de kolaylaştırdı İsrail. Bunu İran, Hizbullah ve Iraklı milisleri Suriye sahnesinde felç ederek yaptı, uzaklaştırarak yaptı. Hatta İran'ın ve Irak'tan yapılacak olan e, işte takviye güçlerinin ulaşmasının önündeki engeldi. E, bombardıman yürüttü Amerikalılarla birlikte. Katar e, rejimin generallerine rüşvet dağıttı. İsrail sahayı yumuşattı. Özü buydu. Fakat rejim yıkıldıktan sonra İsrail H T Ş'yi terör örgütü ilan etti. Niye etti? Bunu Suriye üzerinde baskı kurmak için ve tampon bölgeyi kabul ettirebilmek için yaptı. Dürzilere verdiği desteğin arkasındaki motivasyon da bu. Suriye'yi dizayn edecek müdahaleler için bahaneler üretiyor. Ayrıca Netanyahu, A B D'nin Suriye'nin doğusunda tuttuğu güçleri çekmemesi, Kürtlere desteği sürdürmesi ve Suriye'ye yaptırımları kaldırmaması yönünde Amerikan Kongresi ve Beyaz Saray nezdinde sıkı bir lobi yürüttü. Trump büyük bir hasılat hedeflediği Körfez turuna çıkarken Netanyahu, Netanyahu'yu ve İsrail'in taleplerini biraz göz ardı etti, umursamadı. Aradaki çatlak bu şekilde büyüdü. Başka nedenleri de var tabii. Birincisi ne? Trump, Yemen'e karşı yürütülen askeri operasyonlara son veren bir anlaşma yaptı. Yani çatlak, çatlaklardan bahsederken en önemli başlık bu. Anlaşma, Husilerin Gazze ile dayanışma için İsrail'e yönelik saldırılarını durdurmasını, pardon, durdurmasını içermiyor. Yani Amerikan güçlerine saldırılar duracak ama İsrail'e ne yaparsan yap dedi Trump bir anlamda. Trump, Riyad'da Amerikan tarihinin en ballı anlaşmalarını yaparken Husiler aynı gün İsrail'e füze atarak Gazze'de soykırım bitmeden durmayacakları yönündeki sözlerine sadık kaldıklarını gösterdiler. Trump buna tepki bile vermedi. İkinci olarak, ikincisi e, İran'la nükleer müzakerelere e, girmesini istemedi Netanyahu. Trump Riyad'daki, Riyad'da Suudileri istikrar abidesi gibi resmederken İran'ı terörü beslemekle suçladı. Fakat Tahran'la anlaşmak istediğini de tekrarladı ki başlamış olan müzakereler devam ediyor. Çatlağı büyüten üçüncü adım Suriye'de Colani ile el sıkışması. Evet. Dördüncüsü ne? E, Trump'ın Erdoğan'la diyaloğu artırması, özellikle Suriye bağlamında. İsrail, Suriye'nin güçlenmesini ve savunma kapasitesini yeniden artırmasını kendisi açısından kırmızı çizgi haline getirdi. Türkiye'nin askeri üsler kurarak bu durumu tersine çevirmesi e, ihtimalini de temel bir meseleye dönüştürdü. Netanyahu'nun Trump'tan istediği işte Suriye'de e, Türkiye ile işbirliğini ilerletmemesiydi. Yani bir süreliğine en azından Erdoğan'ın önünü açmamasıydı. Beklenti buydu. Fakat Trump Erdoğan'la çalışmak istiyor. Bu çok net. Bunu Amerikan çıkarları için istiyor. Ayrıca Erdoğan'ın İsrail'in çıkarları açısından yaptığı sayısız jestin değerini biliyor ve bunu muhtemelen Netanyahu'ya da hatırlatıyor. Suriye'de Türk-Amerikan ortaklığının önünü açan faktörlerden biri Sdg yeni düzene entegre edecek, en, en, entegre edecek olan on Mart Anlaşması'ydı. Yeri gelmişken bunu da hatırlatmış olalım. Fakat Trump İsrail'le ilgili yerleşik bazı hassasiyetleri de e, aşmıyor, aşmak istemiyor. Mesela Suudilerin F otuz beş talebine evet diyemedi. En önemli iddia buydu. Bu tür talepler İsrail'in bölgede askeri üstünlüğünü koruma politikasına takılıyor. İsrailler buna taş koyuyor. Birleşik Arap Emirlikleri de İsrail'le ilişkileri normalleştirdiği halde bunun bir karşılığı olarak beklediği F otuz beş tedarikini e, tedarikini gerçekleştiremedi. Bu sözler tutulmadı. Kongrede İsrail lobisi tabii ki devredeydi. Bunu aşamadılar. En nihayetinde emirlikler F otuz beş talebinden vazgeçti. Bunu gündemden düşürdüler. Halbuki Abraham anlaşmalarının ödülü olarak F otuz beş paketinin geçmesi gerekiyordu. Kongrede aynı çerçevede Türkiye ile ilgili de bir sert e, cephe oluşmuş durumda. Türkiye'ye karşı yirmi iki Cumhuriyetçi ve Demokrat üye Trump'a işte Türkiye'ye F otuz beş satmaması yönünde mektup yazdı. Bu yeni bir durum. Türkiye komşulara işte düşmanlık etmek, Kıbrıs'ta soykırım yapmak, işte Yunan hava sahasını ihlal etmek, İsrail'e tehdit oluşturmak, S dört yüz satın alarak NATO'daki ittifaka zarar vermek, Hamas'ı desteklemek, Suriye'de İslamcı örgütleri beslemek ve Kürtleri yok etmekle suçlanıyor Türkiye bu mektupta. Yediot Aharonot'a göre İsrail yönetimi de Trump'a e, baskı yapıyor. Ne diye baskı yapıyor? Türkiye'ye F otuz beş satılmaması yönünde baskı yapıyor. Habere göre İsrailli yetkililer Trump yönetimine kızgın. Nedeni de Türkiye'nin İsrail'e yönelik düşmanlığına son vermesi yönünde hiçbir çaba sarf etmemesi. Ben bu düşmanlık e, tespitine katılmıyorum tabii. Erdoğan İsrail'i her zaman kayırdı. E, Suriye politikası tamamen İsrail'e yaradı. Bunu hep söyle, söylüyorum zaten. Peki Suriye'ye yönelik Trump'ın jestleri hızlıca hayata geçer mi? Bu da önemli bir konu. Başkanlık kararnamesiyle uygulanan yaptırımlar var. Bunlar hemen kalkabilir. Bu şekilde Suriye'ye dayatılmış en az sekiz yaptırım e, kararı söz konusu. Fakat iki bin on dokuzda kabul edilen Sezar yasasının kalkması biraz sıkıntılı. Kongrenin yeni bir düzenlemeye gitmesini gerektiriyor bu. Ayrıca Amerika <clears throat> yetmiş dokuzdan beri Suriye'yi terörü destekleyen devlet olarak e, sınıflandırıyor. Suriye'nin kara listeden çıkması gerekir. Bunun için yönetimin kongreye durum raporu sunması, kongrenin de bu konuda harekete geçmesi gerekiyor. Kongrede ise çatlak var. Yani herkes aynı fikirde değil. Bir taraftan Demokrat Senatör Elizabeth Warren ve Cumhuriyetçi temsilci Joe Wilson geçen Mart'ta yönetime yaptırımların kaldırılması çağrısı yapmıştı. Bir mektup göndermişti. Onlara göre artık bunun günü geçti. Çünkü eski yönetimi hedef alıyordu. Onlar gittiler, yıkıldılar. Geçen Nisan'da Şam'a giden Temsilciler Meclisi üyeleri e, Stutzman ile Corey Mills da benzer bir çağrı yaptı. Fakat buna karşı çıkanlar var. Hem Trump yönetimi içinde karşı çıkanlar hem de kongrede. Beyaz Saray, e, mesela Beyaz Saray'da terörle mücadele danışmanı Sebastian Gorka H T Ş'yi IŞİD'den farklı görmüyor ve değiştiğine kesinlikle inanmıyor. Ulusal İstihbarat Direktörü Tulsi Gabbard da aynı fikirde, aynı kanaatte. İtiraz cephesinde öne çıkan isim Senatör Lindsey Graham. E, Graham e, işte Suriye'nin teröre destek veren devlet olarak tanımlanmasını sadece Kongrenin değiştirebileceğini hatırlattı. Yani bu başkanın yapabileceği bir şey değil dedi ve İsrail çok endişeli notunu düşüyor. Graham'a göre Suriye'ye yaptırımların kaldırılması kararı İsrail'le koordinasyon halinde uygulanmalı. Yani Trump tek başına hareket etmemeli, İsrail'i gözetmeli. Graham, İsrail'in endişelerini paylaşmak üzere de dün Türkiye'ye geldi. Bunu yetkililerle görüşeceğini söyledi. Kimlerle görüştü? Şu an, şu ana kadar bilgi yok. Trump, Orta Doğu'daki düzeni Amerikan çıkarları için güncellemeye çalışıyor. Çok boyutlu bir operasyon yürütüyor. Çin'in etkisini kesmeye dönük adımlar atıyor. Bunu yaparken klasik Amerikan müttefikleriyle yatırım odaklı anlaşmalarda yapmaya çalışıyor. Bu Körfez turu onun açısından son derece önemli. Muhtemelen başkanlık, ikinci başkanlık döneminin tarihi kararları olarak bunları hatırlatacak sürekli olarak. Abraham anlaşmalarını ilerleterek İsrail'in bu düzende merkezde olmasını da istiyor. Suriye'de İran'a karşı soğuk savaşta ilk kez Suudi Arabistan ve A B D ile aynı cephede yer almaya gönüllü gözüküyor. Gözükmek değil, gönüllü. Yani bunu net olarak söyleyebiliriz. Trump e, Katar'a giderken de açıklamalar yaptı. Bu arada Boeing'in Katar'a yüz altmış uçak satışını içeren iki yüz milyar dolarlık anlaşma yaptığını da müjdeledi, vurguladı.
Ee, hem Suriye hem de Suudilerin Abraham anlaşmalarına katılması konusunda e, umutlu olduğunu e, belirtti. Colani ile ilgili olarak şaşırtıcı demeyeceğim ama artık e, dikkat çekici sözler sarf etti. Colani ile ilgili şunu söyledi. Harika, genç, çekici, sert biri, güçlü bir geçmişi var, savaşçı, iyi bir şansı var gibi görünüyor. Ee, iyi dostum Erdoğan ile konuştum, başarılı olacağını düşünüyor. Yani Colani'nin başarılı olacağını düşünüyor. Burası yani Suriye yıkılmış bir ülke. Aynen bu ifadeleri kullandı. Harika dediği kişi Irak'ta El-Kaide saflarında savaşmış, Amerikalılara esir düşmüş, IŞİD'e katılmış, sonra IŞİD liderinin emriyle Suriye'de Nusra cephesini kurmuş, sonra El-Kaide'ye biat etmiş, bomba yüklü araçlarla Suriye kentlerini cehenneme çevirmiş, katliamlar yapmış, insanlığa karşı suçlar işlemiş birisi. Trump'a göre Şam yönetimi Suriye istikrara kavuştuğunda İsrail'i tanıyacak. Bence kendilerini düzene sokmaları gerekiyor. Ona umarım yoluna koyduğun Abraham anlaşmalı, e, e, Suriye'yi yoluna koyduğunda umarım Abraham anlaşmalarına katılsın dedim. O da evet dedi, ancak yapacakları çok iş var ifadelerini kullandı Trump. Riyad'ın İsrail'le ilişkileri normalleştirmesi konusunda da şunları söyledi. Suudi Arabistan'ın tez zamanda İbrahim anlaşmalarına katılması benim ateşli umudum, dileğim ve hatta hayalim. O gün Orta Doğu'da özel bir gün olacak ama bunu kendinize uyan zamanda yapacaksınız ifadelerini kullandı. Trump'ın Körfez aşkı baş döndürücü anlaşmalardan ileri geliyor. Kuşkusuz e, iş yapmak için de biraz istikrar gerekiyor. Bugünlük biraz uzattım. Umarım sizi fazla sıkmamışımdır. İzleyen, dinleyen, yorum yazan, paylaşan, abone olan ve katkı sunan herkese teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.